Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugünkü videomda Minecraft kasma sorununu gözleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hmm, şu anda yani video oldu, olduğum için yani böyle bir elli F P S falan alıyorum. Ayar, ayarlarımı da göstereyim. Şöyle ilk şunları göstereceğim. Sonra böyle. Ee, fog şunu kapatalım. Ee, arkadaşlar e, kasma sorunu inceleyeceğiz. İnce, ilk olarak buraya çon kontrol panel yazıyoruz. Buradan Java çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan Java'ya basıyoruz. Ondan sonra V F diyoruz. Buradaki şeyi kopyalayın. Yani kopyalamayın. Sizde burada bir şey olmayacak. Ee, ben bunu açıklamalar kısmına atacağım arkadaşlar. Ee, daha demin denediğim video ile bunu, bunu kapattım. Ee, böyle sıfır F P S falan alıyordum. Arkadaşlar e, yani bu güzel oluyor. Ben sevdim bu işi. Araştırdım ben bu şeyi arkadaşlar, Minecraft'ı. Ee, arkadaşlar eğer Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız mesaj, ay, mesaj diyorum. Ne mesajı lan? Ee, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, eğer oyun videosu gelmesini istiyorsanız, hangi oyunu istiyorsanız gene yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.